Varsa tüm karakterlerin gücü düşürülmüşken bu karakterin gücünü fırlatmışlar. Ee, bunu da bilmeyen yoktur. Bilmeyen de varsa göstermiş olalım ve bende şey de yok. O da birazcık sıkıntı. Gördüğünüz gibi tek. Sadece dört vuruş attım ve öldü arkadaşlar. Yin Yang set de var. Ee, bildirimleri açın dediğim gibi YouTube kanalımda. Ee, oha kafa attım. Bildirimleri açın gençler YouTube kanalımda da. Ee, o şekilde hepinizin gelmesini bekliyorum. Hepiniz gelin yani. İhtiyacı olan kardeşlerim, olmayan kardeşlerim gelin. Bedavadan birazcık nakit kazanın. Yani tek yapmanız gereken yayın izlemek. Beni takip edenler varsa bilir. Tek yapmanız gereken yayın izlemek arkadaşlar. Bu kadar basit. <clears throat> Şöyle kaçmam lazım kaçabilirsem. Ölmüyor abi. Ne karakter ölüyor ne şey oluyor bak. Alayına tek. Alayına tek. Alayına tek beyler. Sanki O G dövmesi var bende. Sanki bende O G dövmesi var. Ne ölüyorum, millete tek atıyorum. Demek istediğim olay bu. Demek istediğim olay bu gençler. Karakteri kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız kendiniz, kendinizi belli edin. Gördüğünüz gibi tek taklada götürüyor alayını. Hiç fark etmiyor ne olduğu. Alayını tek takla. Bak tek takla. Tek takla. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Olay bu. Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. on numara bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Wolf Team'deki çoğu kurt, özel dirilişler, özel versiyonlar falan hepsinin gücü düşürüldü. Özellikle tıfıl dirilişin, e, tıfıl diriliş aynen tıfıl dirilişin özellikle onun gücü düşürülmüştü. Onun yanında diğer karakterlerin de gücü düşürüldü. Tek gücü düşürülmeyen ve gücü artan diğer, ya onların gücü düşmüşse bunun gücü artmış demektir. Şu an en güçlü karakter olarak e, iki tane karakter var. Birini çıkaramadım. Birisi zaten Tetrar'ın özel versiyon. Diğerini de şimdi size göstereceğim. Bir oda bulacağım hemen. O odadan göstereceğim size. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün saat altı altı buçuk gibi e, YouTube kanalımda yayında olacağım. Aynı aynı zamanda The Live'da da yayında olacağım. Efsane. Yayına gelen bak şu an yayını izliyorsun ya, saat altı altı buçuksa direkt kanalı aç, canlı yayındayız arkadaşlar. Herkes, gelen herkes bugün e, yüz T L yüz elli T L bakiyemiz var. Gelen herkese nakit vereceğim. E, bildirimleri açın o yüzden. Açıklamada e, zaten The Live linkim de var. The Live linkime de gidip hemen kayıt olun. Akşam gecikmeyin beyler. İki tarafta da yayında olacağım. Hem YouTube'dan hem de The Live'dan yayın yapacağım ve sizlere kazandıracağım. Nakit çekilişlerimiz olacak. Nakit dağıtacağım. Herkese, gelen herkese vermeye çalışacağım. O yüzden YouTube kanalımda bildirimleri açın. YouTube çok önemli. YouTube'da açın zaten The Live'ı da açarsınız. Şu an sen izliyorsan sen kardeşim hemen bak e, abone ol, yanında da abone olduysan da zil butonuna tıkla, yanlarında çizgi çıktıysa bildirimleri açtın demektir. Bildirimleri açın arkadaşlar. E, bunun haberini vermiş olayım. Bugün dört beş saat yayın olacak ve herkese kazandıracağız. Herkes kazanacak. Bugün The Live'da ve YouTube'da yayında olacağız.
Benden söylemesi. Tüm kardeşlerim davetli. Bak ben duyurumu da yaptım arkadaşlar. Bugün hepinizi bekliyorum. Kurt kurt veya bir oda bulmam lazım ve kırmızı olmam lazım. Hadi be. Hadi be. Zaten oyun içerisinde de bahsedeceğim arkadaşlar size. Ee, bu bugünkü yayın hakkında birkaç şeyden bahsedeceğim size de. Ama burada oda yok. Katıl. Ben hemen bir oda bulup geleyim o zaman. Evet beyler, sonunda bir oda buldum. Sonunda bir oda buldum ve başladım. Arkadaşlar zaten bak e, yayın hakkında konuşacağım biraz sonra ama ilk karakteri tanıtayım. Karakterimiz ne biliyor musunuz gençler? Tahmin ettiniz mi? Şu an yoruma yazın karakterimiz ne? Tahmin edin şu an. Yoruma yazın arkadaşlar. Şu an göstermiyorum karakteri. Yoruma yazın arkadaşlar. üç, iki, bir. Karakterimiz bu gençler. Yin Yang setiyle birlikte zaten yayınlarımda falan denk gelenler varsa tüm karakterlerin gücü düşürülmüşken bu karakterin gücünü fırlatmışlar. Ee, bunu da bilmeyen yoktur. Bilmeyen de varsa göstermiş olalım ve bende şey de yok. O da birazcık sıkıntı. Gördüğünüz gibi tek. Sadece dört vuruş attım ve öldü arkadaşlar. Yin Yang set de var. Ee, en güçlü karakterimiz şu an bu gençler. En güçlü karakterimiz bu. Zaten siz de e, şey yaparsanız, denerseniz e, fark edersiniz en güçlü karakterin bu olduğunu. Şöyle e, birazcık oynayacağız ama bende kurt bakışı yok. Oyundan biraz bana yazıyorsunuz. Bak dirilişe bile iki vuruş attık. Canı biraz azal, azaldı ama dirilişe bile iki vuruş attık. E, karakterimiz bu. Tüm karakterlerin gücü düşürülmüşken bu karakterin gücü şu an fırlatılmış. Gereksiz belki de çoğaltılmış yani. E, o yüzden sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum. Bu karakteri kullanıyor musunuz? Kullanıyorsanız kendiniz, kendinizi belli edin. Gördüğünüz gibi tek taklada götürüyor alayını. Hiç fark etmiyor ne olduğu. Alayını tek takla. Bak tek takla. Tek takla. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Olay bu. Tüm karakterlerin gücü düşürüldü. Bununkisi fırladı böyle. Uçtu yani. Ee, bunun gücü düşürülmedi. Diğer tüm karakterlerin düşürüldü. Az da olsa özellikle Tıfıl karakterin dediğim gibi o karakterin gücü çok düşürüldü. Ama bu karakterde herhangi bir oynama olmadı. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde tek atıyoruz millete. Yayın hakkında bilgi verecek olursam arkadaşlar, yayında olacağız bu akşam. YouTube kanalımda bildirimleri açın, o yüzden bildirimler çok önemli. Benden size tavsiye, e, ihtiyacı olan, nakite ihtiyacı olan tüm kardeşlerim gelsin. Çünkü sadece bir, bir kişi on kişi kazanmayacak. Herkes kazanacak. Açıklamada e, şey yapabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın dediğim gibi YouTube kanalımda. E, oha kafa attım. Bildirimleri açın gençler YouTube kanalımda da. E, o şekilde hepinizin gelmesini bekliyorum. Hepiniz gelin yani. İhtiyacı olan kardeşlerim, olmayan kardeşlerim gelin. Bedavadan birazcık nakit kazanın. Yani tek yapmanız gereken yayın izlemek. Beni takip edenler varsa bilir. Tek yapmanız gereken yayını izlemek arkadaşlar. Bu kadar basit. <clears throat> Şöyle kaçmam lazım kaçabilirsem. Ölmüyor abi. Ne karakter ölüyor ne şey oluyor bak. Alayına tek. Alayına tek. Alayına tek beyler. Sanki O G dövmesi var bende. Sanki bende O G dövmesi var. Ne ölüyorum, millete tek atıyorum. Demek istediğim olay bu. Demek istediğim olay bu gençler.
Sizler de e, bu ka- karakteri kullanacaksanız yorumlarda belirtin bakalım arkadaşlar. Şöyle baksana abi, görüyor musunuz arkadaşlar? Sadece Yin Yang set var. Başka hiçbir şey yok. Bir karakter bir de Yin Yang set. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. O G karakteri geldi karşıya. Şimdi gücünü daha fazla anlayacaksınız. Emin olun şu an gücünü daha fazla anlayacaksınız. Bak tek atacağım ona da. Aa dur lan. Can azaldı. Orada takıldım falan, bir şeyler oldu. Şimdi anlayacaksınız beyler gücünü. Ee, karakter karşıma gelsin abi. O karakter. Ben oturtturamıyorum. Bende şey yok beyler be. Fare hassasiyetim çok az. O yüzden kurt oynayamıyorum. Oynarım aslında da oynayamıyorum. Oynayabilirim, oynayamıyorum. Kim o genç kaptan video mu diyen bir kardeşim video. Buradan sana bolca selamlar. Sen çok büyük bir kralsın. Bunu biliyorsun değil mi? Öldü o da. Baksana abi alayına tek. O G karakteri nerede? O G karakteri gelsin abi buraya. Bak beni gör. Bu şey atıyordu, top atıyordu galiba. Yok, top atmıyor muydu? Oğlum oha! İlk defa ölmedi. Adam bana elli dokuz vuruş atmış. elli dokuz vuruş atmış beyler. <clears throat> Bu karakteri kullanacak mısınız? Yoruma yazın. Her şeyi yoruma yazın. Her şey. Aklınıza gelen ne varsa yoruma yazın beyler. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Aa, turnuva kar- şey karakteri, O G karakteri öldü. Sen ne yapıyorsun birader? Sen ne yapıyorsun? Sen de öldün ama e, K S yedik. <clears throat> Oradan genç kaptan video mu diyen kardeşime de bolca selamlar. İzliyorsa video kardeşim. Sen öldün mesela. Sen oha! Öldün mesela. Bir tane bize vurdun ama öldün moruk. Gördünüz değil mi beyler? Yakalarsa tek atıyor. Arka ön fark etmiyor. Yakalarsa tek atan bir karakter. Kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim yani. Kesinlikle kullanın. Kazandık. Kazandık beyler. Tek ye. Sen tek ye. Abi yine K S'ye gitti. Bu şekilde yirmi bire iki gittik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit yani olay. Bu kadar basit. Karakterimiz bu. Bu arkadaşlar ya. Siz de kesinlikle kullanın. Bak gördünüz mü? Hepsi benim. Hepsi benim. Maşallah maşallah. Bir maşallahınızı alırım. Arkadaşlar olaylar bu. Ee, tüm karakterlerin gücü düşürülmüşken bu karakterin gücü arttı. Ee, siz de kullanarak test edebilirsiniz. Onun dışında yayına gelin. Bildirimleri açın YouTube kanalımda. Yayına gelin. Herkes kazanacak. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Yayına gelin. Gelen herkes kazanacak. Bu kadar söylüyorum. Herkes. Herkes. <laughs> Neyse yayına, yayına gelin beyler. Bunu çok söyledim, çok söyledim. Bana e, büyük ihtimal yorumlarda saydıracaksınız çok söyledim diye. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı <laughs> unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
In my lab, yeah, I'm running with the cash. I'm coming go like a round, round, round. Putting in the work like I'm way behind. Still trapping on the low, low, lurking in the mole like I'm running from the popo. Yeah, I cooked it up cause I'm a hero in my own town. Whoa, we just running on our own now. Whoa, all these digits on my phone now. Working through the late night, that's just how it goes down. Oh wow, put in work.
Put in work, I guess we work it out. Almost summer and the money almost running out. All this running up and down is getting funny now. I do it for myself and all you ever did was run your mouth. Yeah, we at the spot, they be stunning now. They don't see the bigger picture, we be cutting now. All I'm saying is the man that I'm becoming. He gon' take the new edition and they twist it like a plumber now. Yeah, I'm out here watching all these phony ones. Yeah, and they be thinking about my own runs. Oh, how they gon' catch me when I'm all around? Oh, I can't see why I didn't call it out. I come and go like a round, round, round. They don't want the two be going nah, nah, nah. I'm coming.